Şimdi efendim bu seyahatimizde Semerkant'a da vardık.
Bildim, siz 3 gün, yani gün orada olmuşsunuz Səmərqənddə.
Oraya vardık. Evet. Evet. Tabii bu
Ancaq Səmərqənddə oldunuz, yoxsa başqa köylərdə oldunuz?
şeye de bir de Buhara'ya gittik.
Oraya.
Buhara'ya gittik. Efendim orada Semerkant'ta ve Buhara'da edindiğimiz intibaları size söylemek isteriz. Çünkü siz burada bir liderliği üstlenmiş durumdasınız. Bazı şeyleri bilmekte fayda olacağı kanaatindeyiz. Belki bizim söylediklerimizi siz burada biliyorsunuz ama biz bilmediğimiz için bir kere daha size anlatmayı uygun görürüz. Çünkü orada bizim hissettiğimiz şeyler şudur ki, Azerbaycan'ın dışındaki, zannediyoruz ki Özbekistan çok daha yakın olmasına rağmen tam şuurlu bir milliyetçilik hareketi henüz başlamış değil. Var, Turancı, Türkçü arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Fakat bunlar çok ekalliyette. Ve hissiyatımız odur ki Azerbaycan'da, Bakü'de olan her şey oraya hemen anında yansıyor. Hemen anında orada duyuluyor ve onlar da sizin gittiğiniz yolları denemek istiyorlar. Mesela Latin alfabesine geçişte sizden bir ışık bekliyorlar. Onlar sizde eğer bir Latin alfabesini kabul ettik dediğiniz andan itibaren muhtemelen onlar da aynı şekilde hemen teşebbüse geçeceklerdir. Yalnız şu da var, demin de söylemiş olduğumuz gibi
Burada kürek.
Yok yok yok, iyi.
Burada.
Azeri kardeşlerimizin buradaki hareketleri fevkalade mükemmel ve onlar sizi adeta bir lider olarak görüyorlar. Yani Azerbaycan'ı Türk aleminin kurtuluşunda bir lider olarak telakki ediyorlar ve görüyorlar.
Salam sport
Orada bir mesket meselesi vardır. Fakat onu hemen söyleyeyim ki bir provokasyondan başka bir şey değil.
Böyle. Akkoşu Türklerinin buradan orada pazarda bir hayküy salmışlar. Sonra buna Ermeniler koşulmuş. Yani bu İmparatorluğun ayrı buyur siyasətidir.
Evet, evet.
Yəni xalqları özgürlüyü uğrunda mübarizəsini dayandırmaq üçün araya bir şeylər salar, bir-birinə qışqırdır da neysə bir tırğın törədir.
Evet.
İmperator, yəni bu Moskvanın işidir.
Evet.
Hər yerdə bunu eləyər.
Yalnız şunu da söyleyeyim, ilave edeyim, şunu bekleyebilirsiniz.
Bu təbii bir şeydir.
Özbekistan'da Azerbaycan'a karşı yine bir provokasyon oynanıyor hissine kapıldım. Onları buraya karşı bir hazırlama, yani size karşı bir düşman yapma gibi bir eğilimleri vardır. Buna lütfen kanmayınız. Yani oradaki mesket meselesini bahane ederek size karşı bir takım yeni oyunlar hazırlama ihtimali olabilir.
Onun üçün gücü çatmaz ağa. Bunlar olsun, çox olsa bir cüzi bir 3 nəfər, 5 nəfər bir-birini döyər, qalan ondan müsaade etməz.
Evet.
Buradan da müsaade ederseniz bir iki müşahedemizi anlatalım. Şimdi Hıyabana gittik, gördük. Okullar açılmış, mektepler açılmış bugün Azerbaycan'da. İki tane mektep talebeleriyle beraber kalkmışlar, şehitlerimizi ziyarete gelmişlerdi. Başlarındaki hocalar şehitlerin kanı yerde kalmayacaktır diye çocuklara mütemadiyen sloganlar, sözler söyletiyorlardı. Bu bizi çok heyecanlandırdı. Biz de aynı Türkiye'den gelen kardeşleriniz olarak aynı hisleri paylaşıyoruz. Gerçekten bu insanların kanının yerde kalmamasını arzu ediyoruz. Bu kanın yerde kalmaması için Türkiye'deki Türkçülerin yanınızda olduğunu bilmenizi isteriz. Türkiye'deki Türkçü kardeşlerimiz aynen sizin gibi düşünmektedir. Hükümetler ne düşünürse düşünsün, onlar bizim işimiz değildir. Hükümet öyle düşünür, böyle düşünür, öyle söyler, böyle söyler. Bunlar bizim işimiz değildir. Ama Türkiye'deki Turancılar, Türkçüler aynen sizin gibi düşünmektedirler. En ufak bir şeyimiz yoktur. Biz sizleri Türkiye televizyonunda gördüğümüz zaman yüreğimiz ağzımıza geliyor. Çok hoşlaşıyoruz, çok hoşlanıyoruz. Bu durumda iftihar ediyoruz. Ve Allah'tan size başarılar diliyoruz. Benim söyleyeceklerim bunlar.